Aslında e, çok konuşulmak istenmeyen bir şey ölüm.
Evet.
E, doğum ve ölümü konuşacağız. E, doğumu biraz cinsellikle bağlayacağız. E, önce ölümle başlayalım istiyorum ama e, o ölüm anında neler oluyor, o enerjileri bir konuşalım e, istiyorum.
Aha.
O sonrasında da doğumla evet, evet.
Eyvallah.
ve cinsellikle evet, siz yukarıda onun çalışmasını yapmıştık, e, bağlamak istediniz. O şekilde e, devam edelim.
Yani şöyle, eyvallah.
Ölüm anında neler oluyor?
Şöyle e, bir kere varlık dediğimiz o özü e, anlamak, oradan başlamak gerekiyor. Hani ben Besmele'nin B'si altındaki noktaydım ve her şey noktanın uzalması ve kısalmasıyla varlık. Yani güneşin prizmaya çarpmasıyla nasıl yedi renk oluşuyor? Hı hı, hı. Ama tabii prizmada güneşin, ışıklar da güneşin bir uzantısı. Yani alevi ateşten ayırt edebilir misiniz? Dolayısıyla insanı varlıktan, yani gözlemciyi gözlemlenenden ayırt edemeyiz. Bunlar bir bütün olarak kendi içinde bulunmakta ve bu bilinçli bir yapı. Ve biz bilinç varlığıyız, farkındayız. Yani e, bir hissimiz var, hissediyoruz, farkındalığımız var ve varlığın her zerresi bu his içerisinde. Taş da hissediyor. Yani her şeyi zikreder. Yani her şey bir titreşimdedir. Hani Nikola Tesla'nın dediği gibi varlığı anlamanız için işte titreşimi ve frekansları o şekilde düşünmeniz gerekir. Ama bunun bilinçli olması, hissedenin duyarlı olması, bugün Ematon'un yapmış olduğu deney mesela su kristallerinin bir anda şeklinin değişmesi ve duyarlı olması.
Daha önceki programda göstermiştik o videoyu da.
Evet, evet. Yani her, kesinlikle her zerre, bizim hücrelerimiz de böyle.
Hareketler değişiyor. Hepsi de farklı farklı oluyor ondan sonra.
Yani bizler e, bir noktada e, bir potansiyeliz ve çevresel faktörlere göre, o titreşim, içinde bulunmuş olduğumuz titreşime göre şekil alıyoruz. Tabii e, varlığın doğası bu. Evet, varlık duyarlı, titreşim, yani biz buna ışık diyoruz. Işık bilinçle eş anlamlı ve bilinç de e, eğer kristalize olabilirse, yani bilinç kendinin farkına varabilirse, evet biz nesnenin bilincindeyiz, nesnenin farkındayız. Yani gözlemlediğimizin farkındayız. Ama gözlemlediğimizi fark edeni fark edebilirsek eğer ki, gözlemciyi fark edebilirsek, yani nesnel varlığı fark eden özneyi fark edebilirsek, özden özneye, özneden nesneye olan, ışıktan prizmaya, prizmadan güneşe olan, işte tohumdan ağaca, ağaçtan meyveye olan bu geçişi, ki bunlar tevhidin sac ayaklarıdır, triyatlar, tevhidin sac ayaklarıdır. Bunların döngüselliğini, bunların örüntüsünü fark edebilmek tek bir noktada kalmayı engelliyor. Bizi ilişkiye sokmuş oluyor, tevhide getirmiş oluyor. Yani zerresin ama kainata gebesin. Dalgayı okyanustan ayırt edemiyoruz. Ama okyanusun bir görünümü dalga olmuş oluyor. Düşünün ki dalga okyanus olduğunu fark ettiği anda ne olur? İşte şuur sahibi olur. Dalga bilinçlidir. Yani Kendisinin bilincindedir. Veya diğer dalganın bilincindedir, farkındadır. Aslında şöyle net ifade edebilirim. Eğer kişi için, eğer denizin farkına varırsa o zaman başka bir şey oluyor.
Ama denizin içerisinde.
Yani şöyle, bizler duyarlı varlığız. Eğer duyarlılığımız, hassasiyetimiz ve farkındalığımız sadece nesne odaklı olursa, madde odaklı olursa, gözlemlenen odaklı, yani gölge odaklı olursa, yan ürün olarak nefsimizi, yan ürün olarak nefsimizi ama nesneyi fark edeni fark edersek, yani ondan geldik ona dönebilirsek eğer ki, yani döngü yılan kuyruğunu ısırırsa o zaman burada şuurumuzu, şuur nedir? Şuur dalgadayken de okyanusu, okyanusun da sonsuz dalgalardan oluştuğunu ve bunların ayrımsız olduğunu, yani gözlemlenenin ve gözlemcinin aslında e, hissedenin ve hissedilenin iç içeliğini oluşturuyor. Hani buna yine bir örnek verebiliriz. Yol, yolcu ve yolculuk diyebiliriz. Biz bir yolcuyuz ve bütün bu görmüş olduğumuz mükevvenat bir yoldur. Eğer biz yolun farkında olur, yolcu olduğumuzu unutursak bu yolculuk bir cehenneme dönüşür. Kendi özünü bilmeyen işte hayvan imiş, sadece hayvaniyetini bilen.
Peki arayış? Ya o yolda bir arayış da var.
Şöyle, şöyle işte bu varlığın doğası akıştır.
Bir yere gidiyoruz.
Ve bu akışta eğer ki siz yol aracılığıyla yolcuyu fark ederseniz yolculuğunuz çok güzel olmaya başlar. Bakın bunu tekrar ediyorum. Biz bir yolcuyuz, saf şuuruz, saf bilinciz ve nesnenin farkındayız. Ama nesneyi fark eden ne? Yani göz görüyor ama gözden gören ne? Kulak duyuyor ama kulaktan duyan ne? Yani biz faaliyetin farkındayız ama bu faaliyeti harekete geçiren ne? Hani buna bir isim veriyoruz. O her an bir şendedir diyoruz. O izin vermeden bir yaprak bile düşmez diyoruz. Yani yaprak bile bir üst menziline bağlı olaraktan düşüyor.
Yine tevhide dönüyor başa.
Mutlaka. Yani görülen mutlaka bir gören aracılığıyla görülüyor. Gören yoksa görülen kayboluyor. İşte diyor sen olmasaydın felekleri yaratmazdın. Burada Muhammed Aleyhisselam manasında söylenen şey aslında insan şuurudur ve insan bu anlamıyla aslında bir potansiyeli ifade eder.
Hatta şeyde söylenen değil mi? İlk yaratılan yine ruh, şuur, onun şuurudur da söylenir.
İşte bunlar eyvallah, bunlar ilk ve son yaratılma sonsuz sürecin sonsuz örüntüsünü anlamlandırmak için bir ilk nokta koyuyoruz. Ama bu ilk nokta da ilk değil. Aslında bir e, başlangıçtan öte sonsuz bir süreç ki akıl bunu mümkün değil e, anlayamaz, idrak edemez. Çünkü akıl dediğimiz e, mekanizmamız bizim işte Zihin dediğimiz çantanın içindeki, zihin bir çantadır. İçinde beden, düşünce ve duygu paketçikleri vardır. Akıl da bunlar arasında entegrasyon sağlar. Ama akıldan sezgi boyutuna, ruh boyutuna, saf bilinç boyutuna kişi eğer ki bir sıçrama yapabilirse, az önce vermiş olduğum örnekte hani yol, yolcu ve yolculuk dedik ya, eğer yolcu yol aracılığıyla, yani gözlemci, nesne aracılığıyla kendisinin e, olduğunu, kendinin farkına varabilirse, kendini bilen, nefsini bilen Rabbini, kendini bilebilirse, yani yoldan öte bir yolcu olduğunu, görülenden öte bir gören olduğunu fark edebilirse, yolculuk öyle bir eşiğe geliyor ki, bilinç öyle bir e, kristalize oluyor ki, o zaman bu yolcu diyor ki, yol da benim, yolcu da benim, yolculuk da benim. Yani nereye dönerseniz onun yüzü orada olmaya başlıyor. Bakın bir mekanizma, triyatlar. Triyatlar mekanizması gören, gören, görülen ve hepsini e, görüş. Yani sonsuz süreç.
Yani gö- görmeye sağlatan ya da gö- gördüren.
Evet, evet. Bunlar birbiriyle ilişkide, bunlar birbiriyle iç içe ama ifade etmek için böyle parçalara ayırıyoruz. Aslında Big Bang dediğimiz şeyden önce de nice Big Bang'ler vardı. Ama bizim bilimimizin ölçtüğü Big Bang veya bizim yaşam dediğimiz şey,
Şey de var zaten değil mi? Ayette de sizden önce de nice nice kavimler yarattım.
tabii nice nice. Bu sonsuz bir akıştır, sonsuz bir oluştur. Hatta yaratan ve yaratılan ayrımı bile bizim zihnimizde başlangıç ve sonla ilişkilidir. Ki varlığın bu başlangıç dediğimiz şeyi ve son dediğimiz noktaları bizim beden ve zihin yapımızda tanımladığımız alandır. Ama beden zihin yapısının ötesine bir sıçrayabilirsek eğer ki, yani varlığımızı bu et beyinden öte, kuantum beyin, bu fizik bedenden öte eterik ve astral beden ki birazdan belki onlara gireriz. Bu menzillerden baktığımızda bedenimiz içinde bulunduğumuz bir kabuktur aslında. Yani tohumun kendini toprak altında tanıması ne kadar e, verimli ve konforludur. Ama tohumun ağaç olduğundaki hali ne kadar verimli, konforludur. Meyve olduğundaki hali ne kadar konforludur. Ve hatta bu meyvenin insanla ilişkiye geçmesi neticesinde bu tohumun yapısına ne olur, doğasına ne olur? İşte varlık saf haliyle ışıktır ve ışık e, bir noktada bulunmuş olduğu menzile göre, bulunmuş olduğu o sonsuz açılıma göre yeni yeni örüntüler doğurur ve bu örüntülerin her birisi kendi içinde kendisine münhasır şuurları ve bilinçleri aslında e, oluşturur. Doğası budur. Yani aha,
Peki hocam şimdi yine ölüme döneceğiz ama e, üçlüden bahsettiniz, triatlardan bahsettiniz gibi.
ölüm, triatlar. Evet. Yani Celal, Cemal, Kemal gibi mesela.
E, atıyorum işte yol dediniz, yolcu dediniz, onu yolu da göster, yolculuk dediniz ve gösteren dediniz.
Yolculuk dedik.
İşte bitkiden bahsettiniz, topraktır, bitkidir, çiçektir.
Evet.
Hep böyle birbirini takip ediyor ve sonunda yine tevhide dönüyoruz.
Evet. Tevhide bağlanıyor. Evet.
E, ve farkındalıkla e, biz bunu algılayabiliyoruz.
Evet.
O farkındalık nasıl oluşacak? Yani asıl soru o. Biz bunları işte defalarca programlarda, sizin geldiğiniz daha çok e, geldiğiniz programlarda daha fazla işliyoruz ama farkındalık hep soruyorlar.
Bu, evet. Bu farkındalık varlığın doğasıdır.
Hı hı.
Varlığın doğasının e, sen, sizde kristalize olmasıyla, yani varlığın o e, varlık duyarlıdır yani.
Yani şunu demek istiyorum.
Bu duyarlılık
Yani bu bazı insanlarda hani doğuştan hissiyatla mı gördüğü bazı durumlar mı, metafizik, spiritüel insanlarda vardır bunlar, belli alemler, belli perdeler açılır.
bir yerden gelmiyor bu. Varlığın niteliği bu. Hmm. Şöyle, eyvallah. Aha.
Bu tarz farkındalıklar da mı dahil ediliyor?
Her herkeste farkındalık belli noktalarda açılım sağlar. Mesela adam beden noktasında e, atraksiyonları güçlüdür. Diğerinin düşünsel yapısı, diğerinin duygusal yapısı. Yani saf bir enerji var. Bu enerjiden tabii o, o yeteneğinin farkında olmayabilir ama fıtratında varsa o açılacaktır.
Ya da farkında değil o farkındalığın, yeteneğin.
Yani her birimiz bir yıldızın, bir menzilin, bir çakranın etkisindeyiz. Elektrik çıktığı menzile göre nasıl ki isim alırsa, nasıl ki nitelik kazanırsa varlığın doğası da bu anlamıyla zikretmektedir, titreşimdir ve titreşim bulunmuş olduğu alana göre şekil alır ve o alan ölçekleri içerisinde bir anlamıyla tanım bulur, örüntü oluşturur. Dolayısıyla sonsuz ışık bize girer ve hangi çakrayı siz aktif olarak çalıştırıyorsanız farkındalığınız orada baskın olur. Mesela emmare ve levvame dediğimiz beden ve düşünce boyutunda e, özdeşleşmiş bir insanın, yani üst menzillere çıkamamış bir insanın e, varlık algısı tamamıyla dışsaldır. Ama mülhimeye çıkmış, ilham mertebesine biraz duygusal zekaya çıkmış kişinin artık daha hassas e, frekanslara karşı, daha e, farklı e, mertebelere karşı duyarlılığı artar. Ama daha üst menzillere çıktıkça artık siz bu dünya boyutunun ötesindeki farklı tecellilerle de muhatap olmaya başlarsınız. O zaman biz bir notalar manzumesiyiz. Hangi notayı aktif olarak kullanıyorsak o notanın alemini, o alemin hikayesini ve o hikayenin içerisindeki ölçütlerle kendimizi şekillendirmeye başlıyoruz. İşte miraç etmemiz lazım. Miraç etmemiz, yani yüzümüzdeki bu e, örtüleri doğru okuyup, hani diyor ya ey Geylani, öyle kullarımız vardı bizim nurumuza dayanamadılar. Onlarla aramıza karanlık perdelerini koyduk. Bizim öyle kullarımız vardır ki zatımıza dayanamadılar. Zatımızın, cemalimizin güzelliğine dayanamadılar. Onlarla da aramıza nur perdelerini koyduk.
Yani sonsuz varlığın e, içinde e, ki sonsuz oluşumda her bir e, mertebe kendisini dengeleme ve oluşturma noktasında bir e, süreç yaşıyor.
Bir bakıma da örtü de diyebiliyor muyuz onları da aynı zamanda?
Evet, evet, evet. İşte
Şeyde örneği olabilir mi yine ayetten? Ee, ey örtüsüne bürünen kalk.
tabii tabii mesela Peygamber Aleyhisselam o kadar yüksek, tabii o kadar yüksek bir tecelliyle muhatap oldu ki orada.
O Hira'dan geldikten sonra,
Öyle yüksek bir ihtizazatla tecelli oldu ki orada bütün varlık, eski varlık algısı, beden zihin algısı, kendi felsefi algısı çöktü.
çünkü bir metafizik bir varlık da gördü, Cebrail'i gördü Hira'da
Sistem çöktü. Tabii. Kesinlikle. Sistem çöktü ve o noktada beni örtün, eski algıma beni döndürün. Yani insan, hani Hazreti Mevlana'nın söylediği delirmenin...
eve geldiğinde. Ama orada iki boyut mu var? Bir gerçekte hani bedenen bir ürkme, bir korkmadan yani örtün, bir de bahsettiğiniz gibi.
Tabii. E, tabii hem o da var çünkü dengelenmek isterseniz siz işte değil mi, elimiz bir yere acıdığında orayı hemen ne yaparız?
Hı hı.
Dengeleriz.
Yani çünkü şey de demesinler bazı hani meal verildiğinde evet iki farklı, evet onlara açıklamış olalım.
Sadece zahir boyutunu alıyorsunuz, batın boyutunu almıyorsunuz. Hepsi birbiriyle ilişkili. Bakın şu andaki siyasetteki şu kritik nokta aynen metafizikte de işlemektedir. Metafizikte işleyen kritik nokta psikolojimizde de işlemektedir. Yani varlığın her mertebesinden varlığı okuyabilirsiniz ve bunlar eş zamanlı olarak olmaktadır. Fakat bunu bütünden baktığımızda, yani varlığın işletim sisteminin böyle olduğunu ve gözlemcinin niyetlerine göre şekillendiğini fark ettiğimizde işte varlığa karşı muhataplığımız ve onu kullanma biçimimiz değişmeye başlar. Yani bu zamana kadar beden zihin boyutunda olan insanlar bıçağı hep parmaklarını kesiyorlar, adam öldürüyorlar. Bu şekilde kullanırken, yani kader dediğimiz elimizdeki aletleri ve verileri bu şekilde kullanırken, çünkü bilinç seviyesi o. Kader dediğimiz şey bilincimizin bir gölgesi gibidir. Bilinç seviyemiz neyse şeyleri de ona göre kullanırız. Ee, ama bilinç seviyemiz yükseldiğinde, yani farklı loblar açılmaya başladığında o zaman bıçağı başka bir şey içinde kullanabiliriz. İşte ölüm aslında bir bilinçten diğer bir bilince geçmenin veya bilinçler arası köprüler kurup o köprülerde ilişkiler kurabilmenin adıdır. Yani bir alanda enerji sıkışıyor ve artık o alan o enerjinin e, oluşumunu e, taşıyabilecek bir e, şeyde değil, güçte değil. Ve o ne yapıyor? Kendisini mecbur, doğası bu. Varlığın doğası oluşturmaktır, yaratmaktır. Yani varlığın doğası yaratılıştır. Yaratıcı varlığın bizatihi kendisidir. Varlığın kendisini kişiselleştirme noktasında biz ona yaratıcı deriz. Yoksa o yaratılışın ta kendisidir. Oluşun ta kendisidir. Yani kişisel bir tanrıdan varoluşsal ve oluşsal ve olmakta olan, her an bir şende olan bir varlık algısına geçebilirsek, o zaman mitolojik tanrılardan çıkar. Şimdideki işleyen sistemi görmeye başlarız. İşte her şey zikretmektedir. Nereye dönerseniz dönün onun yüzü oradadır. Ama onu, yani varlığın bu sonsuz ve kesintisiz akımını anlama ve anlamlandırma noktasında zihin, hikayeler ve metaforlar ve semboller kullandığından dolayı biz hikayeye takılı kaldık. Ve hikayeye takılı kalınca da tabii ki varlıktan kopmuş oluyoruz. Bu hikayelerin hepsi varlıkta olan sistemi bize ifade etme noktasındaki örneklerdi.
Çünkü kopmadan nedenleri, çünkü bu şekilde anlatılmaması ve ürkütülmesi, yani insanların ürkmesi çok fazla ee, ve şey de var, hani biraz önce de yine aynı örnekten dedim, yani bunu da açıklayalım.
E, insan bilmediğine düşmandır, bilmediğinden korkar. Bilinmez onun için korkutucu.
Yani en basitte o ayette bile örtüsüne bürünen örtünden kalk ayağa gibi.
Tabii. İlk etapta bu olur.
Hani orada anlaşılması sorun.
İlk etapta
Hani siz aslında bunu çeviriyorsunuz, başka yerden anlatıyorsunuz, başka yerlere gidiyor.
tabii tabii. Tabii.
Ee, sorun olmasın diye.
Bir mertebede öyledir. Bu çok normal çünkü her çakra, her çakradaki bilinç kendisini muhafaza etmek ister. Savunma mekanizması, bilinçaltı savunması diyebiliriz buna.
Hı hı.
Varlık kendi sınırlarını korumak ister. Yani kara, enerji kararlılığa doğru gider.
Ürktüğü için.
Fakat varlık tek başına bir örüntüler ve ilişkiler manzumesi olduğu için tek bir kararda kalmaz. Sürekli değişkendir, devinim içindedir. Yani sübhandır o, sübbuhtur. Ee, gelişim, tekamül içerisindedir. İşte bu tekamülün farkına vardığınızda siz elhamdülillah dersiniz. Yani bir tohumun çatlamaya karşı göstermiş olduğu direnç ağacı bilmemesindendir ve tohum aslında bu dirençle çatlar. Bu da bir mekri ilahidir. Yani ilahi sistemde bu koruma aslında sizi güçlendirdiği gibi faydalı bir kötülüktür. Ne bütün bütün korunacağız, ne bütün bütün de zıplayacağız. Evet, şeriat dairesinde, yani kendi bulunmuş olduğumuz alan dairesinde yapmamız gerekeni yapacağız. Ama oluşun kendisine de bir noktada teslim olmayı, olanda da hayır vardır mantığını okumayı eş zamanlı götürebilirsek maddeyle, maddenin diğer boyutlarla ilişkisini, geçişleri kolay sağlarız. İşte onun için diyor ya, ölüm anında öyle müminler vardır, tereyağından kıl çeker gibi diyor canları alınır. Kimileri de vardır direnç gösterir, cırmalar yani. Şimdi yani biz evimizi bile bir yerden bir yere değiştirirken nasıl cırmalamalar yapıyoruz? Yeni bir fikre geçerken nasıl cırmalamalar yapıyoruz? İşte infak ederken işte yani tabii.
Paranı vereceksin orada bile.
Ha, yani canını vermeye hazırlıktır aslında o.
Malım azalacak, param gidecek, bitecek, param bitecek.
O aslında aynen aklını, aynen eski aklını vermeye, yeniye geçişe, O açıdan e, ego e, bir kalıptır, tutunmadır ama birkaç defa küçük çaplı ölüm deneyimleri, birkaç defa dönüşümler. Yani Kur'an'ı okudun, onun yanına başka öğretileri de okumaya başladığında, o öğretiler üzerinden Kur'an'a baktığında, aslında her şeyin hakkı zikrettiğini gördüğünde korkacak bir şeyin olmadığını görüyorsun. Korku tamamıyla psikolojiktir, gerçek değildir, illüzyondur. İnsan bildiği vakit aslında korkunun psikolojik olduğunu fark eder. O zaman mitolojilerden çıkar, çıplak gözlerle varlığa bakar.
Ama bilinçsiz e, olduğu için hani ne yapacağını da bilmiyor. Dolayısıyla o korku normal.
Çok normal çünkü varlıkta o korkuyla kendi alanını oluşturuyor. Belki dediğim gibi az önce bu da bir mekri ilahidir. Ve birilerinin de bu korkuda alemlerini muhafaza etmesi lazım.
Çünkü bu tarz e, araştırmalar yapan, e, kendini e, veren diyeceğim ben, spiritüel dünyaya da girmek isteyen çok ciddi sıkıntılar yaşayanlar da var.
Evet, tabii bu bir risktir. Tabii, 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 kesinlikle.
Geri dönüşünde de ciddi problemler yaşıyor insanlar.
İşte o noktada rehberler ve o noktada anlayış ve o noktada din dediğimiz yolun aslında alemlere rahmet olduğunu, tek bir alemin e, rahmetiyetinden bahsetmiyoruz. Bütün alemlere rahmet. İşte Peygamber aleyhisselam e, yani evet vahiy de alırken sonsuz sezgisel boyutlarda varlık okumaları da yaparken mevcuttu, hazretti, şuurdaydı, farkındaydı. Ama bir çocuğun kuşu öldüğünde o çocuğun duygularına nüfuz edecek kadar da bir derin empattı. Yani taşı da hissediyordu. Hatta Celcelutiye denilen bir eserde çöl kertenkelesinin kendisine şikayette bulunduğu zat hürmetine diye bir dua var. Çöl kertenkelesi, çöl keleri. Tabii bu bir metafor. Nedir? Sonsuz bu evren boyutlarında oraya münhasır öyle varlıklar vardır ki Muhittin Arabi bunu anlatır mesela. Bugün işte siz geçen programda da reptilyanlardan belki bizim iz düşümsel olarak amigdalamıza bakar ve bunu sürüngenler temsil eder. İnsanın sürüngen psikolojisi ve o sürüngen psikolojisini temsil eden e, gezegenlerdeki varlıklar. O varlıklar bile, düşünün o varlıklar bile böylesi bir anlayışa geliyor ve şikayette bulunuyor. Yani kendilerini dengeleme noktasında Muhammedi şuura geliyor. O tam bir dengeleyicidir, o tam bir katalizördür ve o ilişkilendiricidir. İşte İslam böylesi bir ilişkilendiricidir. Yani kesip atma değil, sibernetik olarak orada optimum dengeyi ne yapar? Oluşturur. Çünkü varlığın bütününe hakimdir.
Siz şey çok söylüyorsunuz. Ee, ölmeden önce ölmek.
Tabii ölün, dönüşün, dönüşün. Muhittin Arabi onu öyle söylüyor tabii ki.
Bazı deneyimler, yani bunu biraz aslında açalım. Ne demek istiyoruz?
Yani şöyle, e, bu zamana kadar ben dünyaya bakıyordum mesela. Şimdi dünya bana bakıyor. Sonra bakan ve bakılan aslında yok, sonsuz bir bakış var gibi. Yani işte annemizin rahmindeki halimizi düşünelim, oradaki varlık algımızı düşünelim. E doğduk, oradaki varlığımızı düşünelim. Bir de ölüm anında Ölüm anında ne oluyor? Mesela bir rüyadasınız siz. Bir rüya görüyorsunuz. Rüyadan uyandığınız an ne oluyor? Aa, rüyaydı diyorsun. Yani boşuna debelenmişim, saçma saçma bir sürü şeyler oluyor. Veya işte bunun hikmetleri filan.
Boşuna terlemişim.
Ölüm anında da şu dünya dediğiniz algınız, yani emmare ve levvamede oluşturulan bu varlık algısı tamamıyla bize rüya gibi gelir. Rüyadan uyanmak gibi gelir. Belki de bütün yaşam boyunca bir cümleyi anlamak için bu dünyadasınız. Yani yaşamınızın Z raporu alınıyor. Ölüm anı bütün yaşamınızın Z raporudur ve o Z raporuna uygun bir menzile sıçrarsınız. Nasıl ki gün içinde nasıl yaşadıysanız öyle rüya görürsünüz. Nasıl rüya gördüyseniz de öyle uyanırsınız ve onun ritmiyle yaşamınıza devam edersiniz. Silsilelerdir bunlar. Birbiriyle etki tepki mekanizması holozonik bir şekilde döngüsel devam eder yani. Ölüm diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Sadece bir başka menzile geçiş var. Fakat o üst menzile sıçrarken alt menzilde edinmiş olduğunuz bütün verilerin ana temasını alır, onunla çıkış yaparsınız. Ve o nüvenizden, o çıkışınızdan tekrar yörüngede devam edersiniz. Ha, bu cennet olur, bu cehennem olur. O burada yaptıklarınıza bağlı.
Ebedi, ebedi e,
Ebediyet kendisidir, varlığın kendisi ebedidir. Yani varlığın kendisinin bir sonu yok. Sonsuz süreçler içerisinde oluşlar var. Allah her an bir şendedir. Yani bu varlık kesintisizdir demektir. Ve Allah nurdur, göklerin ve yerin nurudur.
yaratmaya da devam ediyor.
Aynen. Yani ışık mutlaka konforlu bir alana geldiğinde maddeleşir. Bugün bilim de bunu söylemiyor mu? Yüzde işte yetmiş dördü karanlık, yüzde yirmi dördü antimadde veya oranlar farklı olabilir. Ancak diyor yüzde dördüdür maddesel olan diyor. Yani yüzde dörtlük madde ışığın kısmi olarak maddeleştiği alandır. Ve bu ışık bizim bilincimiz, bu ışık bizim niyetimiz ve varlık dediğimiz bizim maddesel varlık, maddesel varlık yine bizim niyetimize, bizim algımıza göre şekilleniyor. Ve burada e, biz düşebileceğimiz en alt düzlem burası aslında, maddesel düzlem. Şöyle düşünebiliriz, yani sonsuz ışığın hüzmeleri içerisinde öyle bir eşiğe geliyor, öyle bir frekansa geliyor ki orada maddesel dünyayı yaşıyoruz.
Peki şunu soracağım şimdi.
Ama onun üstü de var, onun devamı da var.
E, anladım.
Süreç.
Peki dediniz ya hani e, ölüm kesinlikle yok.
Tabii.
Devam ediyor.
Ölümü bir tat.
Ama şu var hani e, ben şeyden anlatacağım. Hani bir ayet karşılığı işte her canlı ölümü tadacaktır.
Tadacaktır, ölmeyecektir.
Şimdi orada şu var. E, sonrasında başka bir boyuta geçiş var ya, ebedi bir boyuta geçiş var. Ama oradaki hani boyut e, derken bir bedenen de bir Devam eden bir şey var orada. Yine bu bedenle tamam yeniden bir yaratılışla yaratılacaksınız orada diyor ama
O tabii oraya münhasır, oraya münhasır bir beden.
evet.
Yani yılan kuyruğunu şeyini bıraktı, derisini bıraktı ama yeni boyutunda oraya münhasır bir deriyle.
Yeni bir yaratılışla yaratılacaksınız orada diyor.
Tabii. Yani bu elbise, bu elbise, bu beden elbise. Mesela benim burada giydiğim kıyafet diyelim bu. Ama yatak odasındaki kıyafet, ama spor salonundaki kıyafet, ama yüzmedeki kıyafet farklı. Dünya formundayken biz, yani maddesel formdayken giymiş olduğumuz kıyafet bu.
O zaman bütün e, duyular, algılar oraya göre yap, yaratılacağı için açık olacak o zaman.
Evet. Tabii. Zaten şu beden dediğimiz et kemik, et kemik beden dediğimiz şey de et kemik değil ki. Bunun derinlerine indiğimizde bu da tamamıyla bize et kemik olarak algılanan bir frekans ve algı. Sonuç, yani şunu söylemek istiyorum. Bu helezonik döngüde bu vav, yani vav, vav, wow diyor, <laughs> böyle de diyebiliriz. Yani wow, hayret ve haşyet. Bu vav döngüsünün içerisine elif girdiği anda, öyle bir arkadaşımıza dedim, öyle bir kitap, bak güzel bir kitap olur bu. Elif vav'a girince, vav varlığın kendisidir. Elif ise zattır. Yani bu varlığın sonsuz devranı içerisinde sen elif olan şuur varlığı olursan, o zaman bütün evrenin aslında öz varlığın etrafında devran ettiğini, sübuh olduğunu fark edersin. İşte Muhammedi şuur aslında bu bilince ulaşan kişiye veya işte hissedişe ait bir tanımlamadır, bir semboldür. Yani e, bu işte Tesla'nın o bobini vardır ya, o milin etrafında ne olur? O mıknatıs döner. O mıknatıs bir manyetik alan oluşturur. Dolayısıyla insan bilinci olan elif varlığın enerjisine girdiği anda enerji insan aracılığıyla ne oluyor? Bir, e, yaratıma geçiyor. Sen olmasaydın felekleri yaratmazdım. Biz sonsuz varlığın, Allah sisteminin buradaki açığa çıkışlarıyız. Burada bu şekilde açığa çıkıyor. Bu skalada bu şekilde açığa çıkıyor. Bakalım başka skalalarda neler neler, hangi boyutlarımız var?